Hepinize selam olsun. Ben Berrak Ahiler'den Adedi. Arkadaşlar soruyorsunuz bu Berrak Ahiler ne anlatıyor, ne söylüyor, bunların derdi ne diye merak ediyorsunuz. Biz Berrak Ahiler hakikati anlatıyoruz sizlere. Biz Berrak Ahiler bu hakikatleri Rabbimizin kelamlarıyla anlatıyoruz sizlere. Buranın bir illüzyon alemi olduğunu, buranın bir okul alemi olduğunu anlatıyoruz sizlere. Ruhların buraya olgunlaşmak için bedenlendiklerini anlatıyoruz sizlere. Bizlere bunu Rabbimizin kelamları söylüyor. Bizler bunları kafamızdan uydurarak anlatmıyoruz. Hakikatin katından gelen kelamlarla sizlere bunu tebliğ ediyoruz, bunu anlatıyoruz. Ve diyoruz ki, ve diyor ki Rabbimiz, artık sistem değişiyor. Daha ilahi bir düzene geçiyoruz. Daha ruhani bir düzene geçiyoruz. Dolayısıyla hakikatine uyanan, buraya neden bedenlendiğini, niçin bedenlendiğini bilen, öğrenen ve bu gayede hareket eden, çaba harcayan, emek gösteren kullarım şüphesiz ki azaptan kurtulacaktır diyor Rabbimiz. Ve dolayısıyla Rabbimiz insanları hakikati bilmeye çağırıyor. Diyor ki araya kimseyi koymayın, aracıları koymayın. Hakikati benden öğrenin, benden öğrenebilirsiniz diyor Rabbimiz. Yüreğinize yönelin diyor. Çünkü yüreğiniz hakikati biliyor, ruhunuz hakikati biliyor. Lakin beşer bedeninizle, zihninizle bu illüzyon alemine o kadar bağlandınız ki burayı gerçek zannediyorsunuz. Dolayısıyla kandırılıyorsunuz. Dolayısıyla insan unutandır diyor Rabbimiz. Oysa ki indirdiğim kelamlarla, gönderdiğim uyarıcılarla, mushafla, sahifelerle, peygamberlerle sürekli kullarıma bunu hatırlatıyorum diyor Rabbimiz. Ve yine hatırlatıyor Rabbimiz. Uyarıcılar yine ortaya çıktı. Rabbimizin kelamlarını okuyor. Sadece uyarılan e, yani kavim olarak biz değil, başka uyarılan kavimler de var. Orada da anlatılıyor artık hakikat. İnsanlar hızla manaya yöneldi. Acaba neden? Lütfen can kulağıyla dinleyiniz. Anadolu'nun dörtte biri görevli ruh ve bizler ruh kardeşlerimizi arıyoruz. Önümüzde karanlık günler var, önümüzde felaketler var. Rabbimiz bizi bunlarla da uyarıyor. Bunları neden yaşıyoruz? Çünkü fıtratımızı unuttuk. İnsan fıtratını unuttu. İnsanın fıtratında sevgi var, merhamet var, paylaşmak var, bölüşmek var ve tüm varoluşla kardeşçe yaşamak var. Lakin bizler bunu yapamadık, bizler bunu beceremedik. O sebeple uyarılıyoruz. Ve Rabbimizin katından berrak ahilere, hakikatin sofrasına kelamlar yağmur gibi iniyor. Bu bizim Rabbimizin lütfudur, merhametidir, sevgisidir.
Şunu unutmayalım. Rabbimiz kullarına zulmedici değildir. Sistem öyle ki insan ektiğini biçer, elleriyle ve de kalbiyle. O sebeple Rabbimiz yine uyarıyor ve diyor ki dört iki iki bin yirmi beş tarihinde on yedi sıfır beşte kalbime inen kelamında. Öncelikle hoş geldiniz. Ne çok hayıflanırsınız dünya hallerinize, içine girdiğiniz döngülerinize. Defaatle anlattık, kurtuluş yüreğe dönmekte. Çıkmaz ise beşer benlikten, nasıl yardım alacak Rabbinden? Her daim teslimiyet deriz. Nerede sevgi, nerede güven? Amaç neydi dersiniz? Neden buraya geldiniz? Değil miydi bilmek hakikati? Hakikat Rabbe teslimiyetti. Sana zor gelen Rabbimiz için sadece ol demesi. İnandım der insan. Soralım o halde güveni. Her şeyi kendi yaptım sanır, Rabbe vermez payeyi. Nefsinle hareket edersen, ben bilirim dersen, çıkmaz isen benlikten, nasıl göreceksin bir sonraki ödevi? Hiçlik dedik çoğu zaman, razı olmak neydi? Hakikat der ki, kendine gel insanoğlu, seni gönderendir büyük güç sahibi. Çoğu zaman hata da yaptın, ne çok kedere gark ettin kendini. Tüm bunlara rağmen Rabbin esirgemedi merhameti. Hep isteklerin için mi bırakmıyorsun heva ve heveslerini? Nerede soralım o halde, hatırladın mı geliş gayeni? İyilikler, güzellikler, paylaşmak, merhamet ve de sevgi, ne kadar çabaladın, doldurdun mu heybeyi? Şükrün de çok yetersiz, böyle nasıl gelirsin ki? Tabiata bak isterim, rızalıktır onunkisi. Sen ne kadar razı oldun, şikayet edersin hep verilenleri. Nasıl çıkacaksın döngülerinden, boş bir heybe ve şikayetle mi? Söyleyelim sana o halde, gel Rabbine, dolu bir heybe ve teslimiyetle. Kelamım bu şekildeydi arkadaşlar. Rabbimiz bizlerin iyilikte, güzellikte, sevgide, paylaşımda, anlayışta, yardımlaşmada yarışmamızı istiyor. Çünkü tüm bu yapılanlar o kadar güzel bir enerji ortaya çıkartıyor ki ve bu enerji o kadar güzel yayılıyor ki işte bu değiştirecek dünyayı. İyilik değiştirecek, sevgi değiştirecek dünyayı. Rabbimin selamı hepinizin üzerine olsun.